Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şimdi Brawl Stars oynuyoruz. Yalnız Brawl Stars oynamaya da bayağı bir olmuştu. Tekrardan bir oynayalım dedim. Şimdi girsin biraz yavaş. Ah. Heh, tamam. Girmedi.
I could do this if I wanted to.
Heh, girdi. Şimdi yeni görevler gelmiş. Tabii ona da bakacağız. Görevlerden ne diyor? 3 savaş kazan. Tamam, kazanırız. 3 savaş kazanacağız. Şimdi arkadaşlar, biz 3 savaş kazanacağız. Tek girelim. İnşallah Byron'u bu videoda açabilirim. Sonra efsanevi karakter açacağım. Bak, bunu açmak istiyorum mesela Byron. Şimdi bu savaşı kazanmam lazım. İlk önce şurada yük toplayalım. Hı. Şukursuz dalarsam ne olur şimdi? Burada biri yok. Güzel. Şimdi buradan internet çekmiyor. Şimdi buradan uçalım. Tamam. Burada kutuları almak çok önemli. Güzel, öldürdüm adamı. Hadi hadi, yes. Şöyle bir bilir misiniz bakar ki. Şimdi şuradan bir hayır, öldüreceğim onu. Bul. Bal. Çok iyi. Hadi birinci olacağım bu el. Bu nerede? Şimdi şuradan bir uçayım. Uuu, bu koca adamı da nasıl taşıyor? Şimdi şuradan bu kesin AFK kalmıştır. Yok, kalmamış. Ama ben yine de AFK kaldırdım onu. Çok iyi kazandık.
Şimdi bir tane daha savaş kadı. Bir çıkış bakalım yapalım. Hadi gizemli açalım. Olmadı. Evet. Şimdi arkadaşlar. Hı. Şey, buradan savaşçılarım çok az. Neyse, video bu kadardı. Çünkü bir yerlere gideceğim. Görüşürüz. Bay bay.